Selamünaleyküm. Hayırlı huzurlu günler diliyorum. Sizler için karışık otlardan topladığım pancar yemeğini anlatacağım. Bu elimde tuttuğum sirken otu. Herkes bu otu biliyordur diye umuyorum. Sayfamda da paylaşmıştım Toprağın Huzuru sayfasında faydalarını. Karışık pancar yemeği için bazı otlar topladım. Bunların arasında sirken otu da var. Diğer otumuz ise yağlı pancar. Gördüğünüz gibi yağlı pancar dediğimiz bu ot parlak. Çok fazla aşırı büyümez. Aşırı büyüdükçe daha acımsı olur. Bu acı bir ot biraz. Acı marul da denir buna. Bu ottan çok az topladım içine. En çok lezzet veren otumuz işte kuş ekmeği. Çoban çantası diğer bir adı. Kuş ekmeğinin faydaları saymakla bitmiyor. Kuş ekmeğini kurutup çay olarak da tüketebilirsiniz tohum olduğu zaman. Böyle tazesini yemeklerde kullanabilirsiniz. Salata yapabilirsiniz. Daha başka topladığım karışık otları tek tek sizler için çekip atacağım inşallah. Otlarımızı bir güzel yıkadık, temizledik. Köklerini ve sarı yapraklarını aldık. Zaten o kadar tazecikler ki bu şekilde ince bir şekilde kıydık. Çok aşırı ince yapmıyoruz. Robottan çekmiyoruz. Bıçakla kıymak daha güzel. İsterseniz satırla da kıyabilirsiniz. Bu şekilde kıydığımız otları poşetleyip dondurucuya koyabilirsiniz. Dondurucudan çıkardığınızda hazır yemeğiniz oluyor. Hemen pişiriyorsunuz. Şimdi size pancar yemeğini anlatıyorum. Hafif yağda soğanımızı bir güzel kavuruyoruz. İçine kıyma ekliyoruz. Sarımsak ekliyoruz. 2-3 diş. Sarımsak harika bir tat veriyor. Mutlaka sarımsak eklemenizi tavsiye ederim. Varsa çemen çok yakışıyor. Varsa tabii ki pastırma güzel yakışıyor. Ama duruma göre sadece kıyma da yeterli. Kıyma yoksa soğan da yeterli. En şifalı yemeklerden biri pancar yemeği. Sayfada paylaştığım zaman otları çok soran oluyor. Yemeği nasıl yapıyorsunuz? Sayfada çok paylaştığım halde YouTube için de videomu birleştirdim. Umarım faydalı bir video olur sizler için.
Domates salçası ve biber salçası ekliyorum. İsterseniz yazın domates de doğrayabilirsiniz içine küp küp. Bunları bir güzel kavuruyoruz. Tuzumu, karabiberimi ekledim. Doğramış olduğum pancarları ekledim. Ve gördüğünüz çekilmiş yarmamızı, buğday yarması yarım kase kadar. Tabii siz ölçünüzü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yarmayla ince bulguru da karıştırabilirsiniz. Öyle de lezzetli oluyor. Yarmayı ekledim. Bir güzel karıştırdım. İyice kavuruyoruz. Dondurucudan çıkanı da aynı bu şekilde pişirebilirsiniz. Üzerine suyumuzu ekledim. Göz kararı, çok böyle pilav gibi de olmayacak, çorba gibi de olmayacak. Piştikçe zaten yarmalar şişecek ve özleşecek. Harika lezzetli bir yemek olacak. Yaklaşık 20-25 dakika bu şekilde kısık ateşte pişecek. Tabii ben odun ateşinde pişirdim. Kapağını açtığınızda mis gibi kokusu sizi karşılayacak bir pancar yemeği. Karışık otlarla pişirdiğim pancar yemeği şifasının yanı sıra kokusu ve tadı muhteşem bir lezzet. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin, afiyet şifa olsun. Karışık otlarla yaptığım pancar yemeği şifa olsun inşallah.